Ekonomist Devrim Akyıl, katıldığı bir canlı yayında altında ve gümüşte çok büyük patlama olacak yorumunda bulundu. Altın piyasası için kritik veri olan Fed ve Merkez Bankası faiz kararı açıklandı. Fed geçtiğimiz gün faizleri 5,25-5,50 aralığında sabit bırakırken Merkez Bankası ise 500 baz puan artırarak %30 seviyesine çıkardı. Kritik verilerin ardından gözler yeniden altının gidişatına çevrilmişken Devrim Akyıl'dan önemli açıklamalar geldi. Fed faiz kararı hakkında konuşan Akyıl, dolar endeksini güçlendirme çabasında olduklarını, stagflasyon olgusunu yenemediklerini söyledi. Fed Başkanı Powell'ın açıklamasında konuyu yumuşak iniş iyi bir şeydi ama olmayacak garibaya getirdiğini yorumlayan Akyıl, orada anlaşıldı ki bu enflasyonu yenemiyor. Yenemedikçe de faiz artırmaya devam etmek zorunda kalacak. Ama piyasada o kadar durgunluğa doğru veriler gelmeye başladı ki onu da yaptığı anda durgunluğu değil depresyonu tetikleyebilir. Çok büyük bir borç sorunu var, o borcu çevirmenin maliyeti faizler arttıkça daha da artıyor, dedi. Amerika'nın gelecek sene 10 trilyon dolar paraya ihtiyacı olduğunu ve Çin'in sürekli tahvil sattığını söyleyen Akyıl, dolayısıyla dönüp dolaşıp rezerv para sorunu gündeme gelmeye devam ediyor. Bunu niye altın konusunda anlattım? Çünkü Doğu Merkez Bankaları yatırım yapacak enstrüman kalmadığı için artarak fiziki altın almaya devam ediyorlar, dedi. Sözcü TV'de Ebru Baki'nin programında altınla ilgili konuşan Akyıl, altın bugünden yarına hemen uçacak kaçacak diyemem ama altının geri çekilmeleri benim için halen alış fırsatı. Belki şu son dolardaki yükseliş son bir alım fırsatı daha verebilir, 1900 dolarlar benim için önemli seviye. 1900'ün üzerinde kaldığı sürece, 1910'da da zaten 200 günlük ortalaması var, onun üstünde kaldığı sürece bir sorun değil, yatay devam ediyor. Ama 1948 dolar aşıldığı anda altında gümüşte çok büyük bir patlama olacak. Yani yılların birikimi var orada, ifadelerini kullandı. Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından dün 1646,59 liraya kadar inen gram altın yeni günde yükselişe geçti. Peki altın fiyatlarında son durum nasıl? İşte piyasalarda güncel durum ve uzman yorumları. Merkez Bankası'nın faiz oranını 500 baz puan artırarak %25 seviyesinden %30'a çıkarmasının ardından gözler gram altın fiyatlarına çevrildi. Gram altın, ons altında artan dolar baskısının etkisiyle kısa süreli geri çekilmek durumunda kaldı. 50 günlük basit ortalaması üzerinde tutunmaya çalışan gram altın yeniden yükselişe geçti. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, beklentiler doğrultusunda politika faizini %5, 25, 5, 50'de sabit tutması ve Powell'ın şahin mesajlarının ardından sert düştü. Fed kararı öncesinde 1946 dolara çıkan ons altın kararın ardından 1913,96 dolara kadar geriledikten sonra günü 1919 dolardan tamamladı.
Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen beklentilerin altındaki işsizlik maaşı başvuruları sonrası baskılanmaya devam eden ons altın, önceki kapanışına göre %0,4 artışla 1927 dolardan işlem görmeye devam ediyor. Ons altına bağlı olarak volatilenin hakim olduğu gram altın, yatay olarak başladığı günün ardından faiz kararıyla düşüşe geçti. Aşağı yönlü baskıyla işlem görerek 1646,59 liraya kadar inen gram altın, günü 1674,78 liradan tamamladı. Haftanın son işlem gününe %0,38 yükselişle 1680,85 liradana başlayan gram altın, saat 11.00 itibarıyla önceki kapanışının %0,5 üzerinde 1683 liradan işlem görüyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın 2770 lira, Cumhuriyet altını da 11.160 liradan satılıyor. Ahlatçı Yatırım'ın günlük bültenine göre 50 günlük basit ortalaması üzerinde tutunmaya çalışan gram altın fiyatlamada yurt içinde 500 baz puan TCMB politika faizi artış kararı sonrası kurun sınırlı pozitif etkisine karşın Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen beklentilerin altındaki işsizlik maaşı başvuruları sonrası ons altında artan baskı karşısında kısa süreli geri çekilmek durumunda kaldı. Ons altın 1914 dolar seviyesine varan düşüş yaşarken yurt içi gram altın fiyatları da 1655 Türk Lirası seviyelerine kadar geri çekildi. Gram altında teknik olarak ilk direnç noktası olarak 1680 Türk Lirası takip edilirken bu seviye üzerinde 1685 Türk Lirası ve 1690 Türk Lirası seviyeleri izleniyor. Geri çekilmelerde ise 1675 Türk Lirası noktası ilk destek olarak öne çıkıyor. Bu fiyatlama altında ise 1670 Türk Lirası ve 1665 Türk Lirası diğer destek bölgeleri izleniyor. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcılara tarihte vererek gram altın fiyatlarına ilişkin dikkat çeken bir tahminde bulundu. Memiş, fırsatı değerlendirin dedi. Altın piyasalarının inişli çıkışlı seyri, finans analistlerinin yakından takip ettiği bir konu haline geldi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, bu dalgalı hareketlilikle ilgili yeni bir değerlendirme yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed faiz kararının yaklaşmasıyla piyasalarda denge kaybı yaşanıyor. İslam Memiş, altın piyasasının mevcut durumunu değerlendirdi ve gelecek hakkında önemli tahminlerde bulundu. İslam Memiş, teknik analizler ışığında ons altın için şu değerlendirmeyi yaptı. Ons altın 1921 dolarda. 1930 dolar test edildi, geri geldi. Ne kadar baskılanma süreci devam ediyor. Teknik olarak 1900-1930 dolar aralığını takip ediyoruz.
Yükselişin devam etmesi için 1.930-10 kırılması lazım, düşüşler için 1906. Dar bant aralığında. İslam Memiş, elinde dolar bulunanları altındaki düşüşleri fırsat olarak değerlendirmeleri konusunda uyardı. Ekim ayını işaret ederek şöyle devam etti: elinde dolar olanlar ons altın tarafındaki düşüşleri fırsat olarak değerlendirebilir. Parite üzerinden altın, gümüş, euro yapabilirsin. Ons tarafında Ekim ayı itibarıyla rüzgar tersine dönecek ve 2000 seviyesini göreceğiz. Orta ve uzun vadede yön yukarı. Fed'in faiz kararına kadar altında baskı olacağını ifade eden Memiş, Fed'e kadar baskı altında kalacak, Fed sonrası altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketlere hazır olun. 1800'lü rakamları konuşmaya başlayacağız. Dolar güçlü duruştan dolayı gram altında da düşüş görmüyoruz, ons tarafındaki gibi diye konuştu. İslam Memiş, devamında bir kez daha Ekim ayına dikkati çekerek şunları anlattı: Ekim ayı itibarıyla ons altın ve gram altında yeni rekorlar bizi bekliyor olacak. Bu baskılanmaya hazırlık yapmanız lazım. Ekim hazırlığınızı yapın, bunlar altın yatırımcısı için fırsat oluşumu. 2024 yılında ise 2500 Türk Lirası ve üzeri rakamları göreceğiz, 2025'te ise 3500 Türk Lirası ve üzeri rakamları göreceğiz gram altında.